Evet arkadaşlar, mevsimlerin oluşumu ile ilgili soru çözümü ve bu soru çözümlerinde neler yapabileceğimizi göstermek için küçük bir ders hazırladım. Şimdi mevsimlerle ilgili bir soru çözülecekse özellikle dikkat etmeniz gereken kısımları ifade etmeye çalışacağım. Burada soruyu çözmek değil, soruların nasıl çözüleceğine dikkat ederseniz daha çok sevinirim. Mesela birinci sorumuzla başlayalım. Mevsimlerin başlangıcı olarak 4 önemli tarih bulunur. Bunlar 21 Haziran, 21 Aralık, 21 Mart ve 23 Eylül tarihleridir. Örneğin 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi başlarken, ki burada göstermiş, en uzun gündüz en kısa gece yaşanır. Kuzey Yarımküre'de, yani yazın, dikkat edin, Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz en kısa gece yaşanır zaten söylemiş. Aynı tarihte Güney Yarımküre'de bu durumların tam tersi yaşanır. Yani en kısa gündüz en uzun gece yaşanır demeye çalışıyor. Bir öğrenci yerküre üzerinde belirlediği K, L, M, N noktalarının diyor verilen tarihlerdeki gece gündüz süreleriyle ilgili kartlar hazırlamıştır. 21 Haziran tarihi için hazırlanan kart şekildeki gibidir. Şurada göstermiş, ifade etmiş burayı. Buna göre 21 Aralık tarihi için hazırlanan kart KLMN noktalarının gece ve gündüz sürelerinin gösterimi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Zaten dikkat edin. Kuzey yarımküre yaz, güney yarımküre kıştı değil mi? Öyleyse 21 Aralık'a geldiğimizde hemen şuraya küçük bir tane dünya şeklinde biz çizelim. Burada kuzey yarımküreye denk geldiğimiz zaman şu kısmı sildim. Burada bakarsak güney yarımküre bu sefer de yaz. Doğru değil mi? Kuzey yarımküre kış olacak. Demek ki tarihlerde sadece direkt olarak takla attırmamızı istiyor. Yani buradaki kuzey yarımkürede gündüz ve gece ile ilgili ifadeler, dikkat edersek 21 Haziran'da K noktası, L noktası, M noktasının tam tersi olması gerekecek. Öyleyse K'nın tam tersi, dikkat edelim, A şıkkında var ve D şıkkında var. L zaten ikisi de tam doğru olacak. Burada da var. Buraları ama aslında elemiştik. Şurası doğru. M'ninki tam tersi olması gerekiyor. Gündüzün uzun olması gerekecek. Gündüze bakarsak gündüzün uzun olduğu başka olmadığı için A şıkkıdır diyebilirim. N'ye bakmamıza bile gerek kalmadı ama N zaten ekvator üzerinde olduğu için gece gündüz süresi eşittir diyoruz. Yani arkadaşlar burada özellikle söyleyeyim, yeri gelmişken şuradaki ekvator üzerindeki bazı arkadaşlar kaçırıyorlar. Ekvator üzerinde yıl boyunca, özellikle söylüyorum, yıl boyunca Gece gündüz eşittir. Yani gece eşit gündüz diye söyleyeceğiz. Buna özellikle dikkat ederim. Ekvatorda. Ekvator. Özellikle buna dikkat edelim arkadaşlar. Hemen diğer soruyla devam edelim. Burada ne demiş? Bakın yine şeklimiz sabit. Bu tarz sorularda da lütfen sizden ricam. Öncelikle şu güneş ışınlarının geliş yönünü bir yakalayalım. Bakın soruyu okumadan. Sonra bu hangi tarihi temsil ediyor? 21 Haziran'ı temsil eder arkadaşlar. Çünkü nereye? Kuzey yarımküreye dik geliyor güneş ışınları. Bu özel bir tarihi temsil ediyorsa bu özel tarih 21 Haziran'dır. Yani kuzey yarımküre yaz, güney yarımküre kış mevsimini temsil edecektir. Hemen soruyu okuyalım. Buna göre Zeynep'in yaşadığı şehrin diyor numaralı yerlerin hangisinde bulunması gerekir? Demek ki Ayşe ile Zeynep bir diyalog geçirmiş. Bu diyalogdaki Zeynep'in hangi noktayı temsil ettiğini söyleyip bulmamızı istemiş. Temmuz ayı İzmir'de, İzmir demiş. İzmir'de dediyse Ayşe, öyleyse İzmir bir numaradır. Hemen bulmamız gerekir. Niye? Çünkü Türkiye'nin konumunu kesinlikle dünya üzerinde bilmek zorundayız. Kuzey yarımkürede dönencenin dışında Kuzey kutbuna yakın kısımda olacağı için bir numaradır Ayşe. Ayşe bir numaralı yerde yaşıyor. Zeynep burada şu an yaşanan mevsim nedeniyle diyor devam eden yoğun sis ve kar yağışı. Kar yağışı da varsa demek ki bu da 4 numara olmak zorunda. Hocam niye 4 numara dediniz direkt olarak? 3 numara olamaz mı? Güney yarımkürede de kış dediniz. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Ekvatorun yakınlarında kışın olma ihtimali yok arkadaşlar. O yüzden 3 numara ekvator yakınında olduğu için burada kar yağma ihtimali yok. İstisnai durumlar vardır. Bunları söyleyebilirsiniz ama mümkün değil. Böyle bir olayın istisnalar haricinde görülme ihtimali yoktur. O yüzden kış mevsimi yani kar yağıyorsa dönencelerin dışında bir nokta olacak. O da 4 numaradır diyebiliriz. Hemen devam ediyorum yavaşlamadan. Üçüncü sorumuz, eksen eğikliğine ve dünyanın güneş etrafındaki hareketliliğine bağlı olarak ekvator dışındaki yerlerde gece gündüz süresi yıl içerisinde değişiklik gösterir. Yani şuradaki ekvator üzerinden diğer kısımların tamamında gece gündüz süresi değişiklik gösterir. Çünkü az önce de söylemiştik, ekvator üzerinde gece gündüz süreleri eşittir. 21 Haziran tarihinde güney yarımkürede bulunan yerler yıl içindeki en uzun geceyi yaşarlar. 21 Haziran'da güney yarımkürede en uzun gece. Çünkü niye? Güney yarımküre gecesi uzundur.
21 Aralık tarihinde ise bu durumun tam tersi kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanır demiş. Kuzey yarımkürede de 21 Aralık'ta en uzun gece yaşanır. Burada da yine gece diyelim. Kuzeye şöyle gece yazalım. Evet. 21 Haziran tarihinde dünyanın herhangi bir noktasından diyor kuzeye doğru gidildikçe gündüz süresi uzar. Bakın 21 Haziran dediğimizde hemen az önce çizdiğimiz gibi bir şekil çizelim şuraya. Şöyle bir dünya şekli çizmiş olalım. Şuraya da dönencemiz olsun. Ve güneş ışınları da buradan gelsin arkadaşlar. Bakın 21 Haziran'ı temsilen bir şey çizdik. Şimdi ekvatora ne demiştik? 12 saat gündüz, 12 saat gece. Yani gece ile gündüz eşitti. Gece gündüz eşit. Peki güneş ışınları daha çok nereye geliyor? Buraya. Yani en uzun gündüz dönencede var demiştik değil mi? Dönencelerde en uzun gündüz yaşanırdı 21 Haziran'da. Ekvatorda eşitken burada gündüz süresinin fazla olmasından bunu yakalayabiliriz. Yani yukarıya gittikçe gündüz süresi artıyor. Hatta ve hatta şunu söyleyebiliyoruz. Kutup bölgesinde, Kuzey Kutbu'nda 24 saat gündüz yaşanır arkadaşlar 21 Haziran'da. O yüzden bunu şöyle söyleyebiliriz. Kuzeye gittikçe gündüz süresi artar 21 Haziran'da. Güneye gittikçe de gece süresi artar diyebiliriz. Şimdi soruya geçelim. Verilen bilgilerden hareketle bu şehirlerin 21 Aralık tarihindeki gece sürelerinin sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir? 21 Haziran içinde bunun tam tersini düşüneceğiz. Nasıl? 21 Haziran'da da bu sefer güneş ışınları şu şekilde dururken ekvatorumuzun sağ taraftan doğru gelecek. Şöyle burada dikkat edersek bu sefer de burası gündüz. 24 saat gündüz. Gündüz diyeceğiz. O zaman burası da gece olacak. Demek ki kuzeye gittikçe gece süresi artacak. 21 Aralık tarihinde en kuzeydekinin en uzun gece süresi olacak. Güneye indikçe gündüz süresi artacağı için kuzeydekinin gecesi en fazla, güneye indikçe de gece süresi kısalır demeye çalışacak. Yani B şıkkıdır diyebiliriz. Devam edeyim. Dördüncü sorumuza baktığımızda bu da bir alan sorusu. Şekle göre baktığımızda zaten alan sorusu olduğu çok belli oluyor. Bu tip sorularda zaten bize söyledikleri kısım da şudur. Eşit miktarda enerji gönderdim. Bu eğer dünyanın şekli yüzünden, özellikle bu ifadeye dikkat edelim, şekli yüzünden Güneş ışınları dağılır. Dağıldıkları için de geniş alana yayıldığından birim yüzeye düşen enerji miktarı az olur. Az olduğu için de burası kış, burası yaz. Ya da burası soğuk, burası sıcak. Yani kış olan yerin soğuk, yaz olan yerinde sıcak olduğunu yakalamanızı isterler. Yukarıdaki açıklamalar ve verilen model dikkate alındığında Kuzey Kutbu çevresine göre ekvator çevresi L ışınları sayesinde daha fazla ısınmaktadır. <coughs> Kusura bakmayın. Kuzey Kutbu çevresinde ne göre diyor? Ekvator. Evet, çünkü niye? Daha dar bir alanda demek ki enerjisinin tamamını küçük bir alana bırakabilmiş burada. Burada ise geniş bir alana dağıldığı için enerjisini daha geniş alana vereceğim derken o küçük alandaki kadar enerjiyi veremediğinden burayı ısıtamamış diyebiliriz. O yüzden ekvator daha sıcaktır, doğru. Her iki alana düşen ışık miktarı eşit olmasına rağmen, evet ışık miktarları eşit, dikkat edin üçer tane ışık göndermişiz. Rağmen K ışınları daha geniş bir alana etki etmektedir. Evet, K alanı daha geniş bir alana etki ettiği için enerjisini bırakamadı demiştik hatta. Bu da doğru. Günün aynı vaktinde bir cismin K ışınlarının düştüğü bölgedeki gölge boyu, evet gölge boyu demiş. L ışınlarının düştüğü bölgedekinden daha azdır demiş. Gölge boyu K'nın daha az olma ihtimali yok. Kışın gölge boyumuz uzundur arkadaşlar. Gölge boyu uzun. Burada çünkü dike yakın gelecektir yazın. O yüzden gölge boyu kısa olur. Bu yüzden burası yanlış. 3 numara yanlış. 1 ve 2 doğrudur diyeceğiz. Hemen bir farklı sorumuza daha geçelim. Aşağıdaki bazı bitkilerin kuzey yarımkürede diyor hasat zamanını gösteren bir mevsim çarkı ile dünyanın güneş etrafındaki konumları verilmiştir diyor. Dünyanın güneş etrafındaki konumuna bağlı olarak bitkilerin hasat zamanları ile yarımküre eşleştirmelerinin hangisi doğrudur? Bu da klasik sorularımızdan biri. Bakın böğürtlen. Böğürtleni bulmamızı istiyor. Hemen şuradan böğürtlenimizi bulalım. Böğürtlen burada. Yani yaz bitkisiymiş bu. O zaman biz böğürtlenin yaz olması için, bakın böğürtlenin için ne demiş? 1 numara güney yarımküre demiş. Bakalım böğürtlen güney yarımkürede için 1 numarada mı? Hayır. Kuzey yarımkürede 1 numara. O zaman buranın kuzey olması gerekirdi. O yüzden yanlış. 2. Enginar. Enginar neredeymiş? Bakın enginar ilkbahar mevsimiymiş. Enginar ilkbahar kuzey yarımküre için istemiş. Enginar ilkbaharımız nerede olması lazım? Burada başlayacak kuzey yarımküre için. 2 numarada olduğu zaman güney yarımküre demesi gerekirdi buna. Bu yüzden burası da yanlış olacak.
Hemen bakarsak bamya. Bamyayı bulalım. Nerede? Evet, bamya da yaz meyvesi olarak karşımıza geldi. Bamya 3 numara. 3 numarada evet güney yarımküre. 3 numarada yaz mevsimine girecektir. Öyleyse Ceyhan doğrudur diyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.